Merhabalar sevgili gençler, Sigma Fizik kanalına hoş geldiniz. Bağıl hareket ünitesindeyiz. Detay soru çözümlerindeyiz. Güzel sorularımız var. Dilerseniz çok zaman kaybetmeden hemen ilk soruyla başlayalım. Suya göre V X ve V Y hızları ile yüzmeye başlayan X ve Y yüzücüleri P noktasında karşı kıyıya ulaşıyorlarmış. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur denmiş. Şimdi incelediğimizde X yüzücüsü bu noktadan suya girmiş. Eğer hiç akıntı olmasaydı karşı kıyıya da şuradaki A noktası diyelim, A noktasından çıkacaktı. Aynı şekilde Y yüzücüsü de bu noktadan suya girmiş. Yine hiç akıntı olmasaydı A noktasından o da karşı kıyıya çıkacaktı. Fakat akıntıdan dolayı bunlar sürüklenmiş ve P noktasından karşı kıyıya çıkmışlar. Burada e, yüzücülerin hız vektörleri bileşenlerini kolaylıkla ayrılabilecek hız vektörleri değil aslında bakacak olursanız. E, çünkü verdiği vektör bakın karenin neresine düşüyor? Tam ortasına mı düşüyor? Ortasına düşmüyor mu bilmiyoruz. Şöyle bir şey yapalım burada. Normalde X'in doğrultusunu çizdim. Akıntı eklendiği haldeki doğrultusu da şu olacak. Şu şekilde. O zaman benim bunun ucuna, yani bu e, hız vektörünün ucuna öyle bir bileşke eklemem lazım ki onu da bakın tam şurada yapıyorum. Bu akıntı olsun. Akıntı o zaman bir birimdir desem. Sağa doğru akıntı bir birim diye not düştüm. Şimdi aynı şeyi Y için de yapmam lazım. Hemen Y'ye bakıyorum. Y'nin normal doğrultusu bu. Doğru olarak çizeyim onu da. Y'nin normal doğrultusu bu. Şu da akıntıyla beraber sürüklendiği doğrultu. Burada yine e, öyle bir birim bir birim ayarlamam lazım ki Y'nin hız vektörünü bulabileyim. Bakın o da neresi? Tam şurasıdır. Burası bir birimdir. Onu nereden görüyoruz bir birim olduğunu? Y dört birim yukarıya çıktığında bir birim sürüklenmiş. O zaman iki birim çıktan, çıktığında da yarım birim sürüklenir. Aynı şekilde ikiye yarım da burası vardır. Yani şu mesafe tam bir birim çıkar. O halde hemen şunu söyleyebiliriz. Demek ki Y'nin hız vektörü şu. Onu ben şöyle çizim olarak yapayım oraya. Y'nin renk olarak da farklı bir renk seçelim. Y'nin hız vektörü bu yere göre. X'in hız vektörü ise şu. Bunları bulduk. Şimdi o zaman yorumlara bakalım. Karşı kıyıya ulaşma süreleri eşittir. Evet, eşittir. Neden? Çünkü X'in düşey hızı ile Y'nin düşey hızı aynıdır.
Karşı kıyıya çıkma süresinde düşey hız belirliyordu zaten. iki. X ile Y arasındaki uzaklık sürekli azalır. Bu da doğrudur. Bunu da şöyle görebiliriz aslında. Hemen şöyle göstereyim bakın. X'in e, kat ettiği mesafe doğrusal olarak şöyle. Y'nin de şöyle. Şu şekilde. Aralarındaki uzaklık sürekli olarak azalıyor. Yani ikinci önerme de doğru. X'in suya göre hızı akıntı hızından küçüktür. Ona da hemen bakalım. X'in suya göre hızı şurasıdır. Akıntı hızı ise şudur. Suya göre hız kök beş birimdir. Akıntı hızı bir birimdir. Yani sudan küçük, akıntı hızından küçük değildir. üç yanlış. Cevabımız bir ve iki. İkinci sorumuzdayız. Akıntı hızı V A olan bir nehirde üç hareketli V bir eşittir dört V, V iki eşittir beş V, V üç eşittir üç V hızları ile K noktasından harekete başlıyorlar. Araçların üçü de L noktasından karşı kıyıya çıktığına göre V bir, V iki, V üç hızlarının doğrultuları hangisinde doğru verilmiştir demiş. Burada doğrultuların yatayla yaptığı açılara bakalım. Mesela bir numaralı doğrultunun yatayla yaptığı açı alfa, iki numaranın beta olsun, üç numaranın da teta olsun. Ve şu yorumu yapmamız gerekiyor. Bunlar tam karşı noktadan karşı kıyıya çıkabiliyorsa demek ki bunların yatay hız bileşenleri akıntı hızına eşit olmalı. Yatayda hiç sürüklenmemeleri için. O zaman hemen şunu yapalım. Bir numaralı doğrultu çarpı yatay bileşenini bulmak için kosinüs alfa yaptığımda akıntı hızı kadar olmalı. Aynı şeyi iki numara için yapsam, iki numaralı doğrultunun kosinüs beta ile çarpımı yine akıntı hızına eşit olacak. Dolayısıyla bu ikisi birbirine eşit olmuş olacak. Aynı şekilde üç numaralı doğrultudaki hız vektörüyle kosinüs teta'yı çarpsam, onun yatayla yaptığı açıyı çarptığımda yine akıntı hızını bulmam gerekiyor. Ve burada da ne dememiz gerekiyor? Alfa küçük, beta küçük, teta dememiz gerekiyor. Çünkü açılar tekrar gösteriyorum bakın. Şurası alfa, şurası beta, şurası teta. Şimdi artık kosinüste şunu düşünmemiz gerekiyor. Açı arttıkça kosinüs değeri artar mı? Hemen küçük bir testle kenarda bakabiliriz. Kosinüs otuz kök üç bölü iki iken kosinüs altmış bir bölü iki. Açı değeri arttıkça kosinüs değeri azalıyor yani. O zaman şuradaki kosinüs değeri en küçük olmalı. Buradaki kosinüs değeri en büyük olmalı. O zaman bir numaralı doğrultudaki hız vektörü en küçük olmalı. Burası minimum. Şurası ise kosinüs değeri küçük olduğu için açı değeri yani hız değeri maksimum olmalı. Maksimum olan kim peki? Ee, beş V. Yani şunun beş V olması lazım. Ee, minimum olan üç V. Yani şunun üç V olması lazım. Şunun da dört V olması lazım. O halde bakalım. Ee, V bir dediğimiz dört V değeri.
iki numaralı doğrultu. V bir dediğimiz dört V değeri iki numaralı doğrultu. V iki dediğimiz beş V değeri üç numaralı doğrultu. V iki dediğimiz beş V değeri üç numaralı doğrultu. Ve V üç dediğimiz üç V değeri de bir numaralı doğrultu. Cevabımız Denizli oldu. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Akıntı hızının kıyı şeridine paralel ve V A olduğu şekildeki nehirde bir yüzücü O noktasından suya göre V Y hızı ile yüzmeye başlıyor. Yüzücü karşı kıyıya nerede çıkar? Ee, basit bir soru. Nehrin bu şekilde çapraz verilmesi sizi hiç yanıltmasın. Ne yapıyoruz böyle durumlarda? Akıntı hızını yüzücünün hız vektörünün ucuna ekliyoruz. Daha sonra e, suya girdiğimiz yerden hiç bozmadan şu şekilde devam ettirdiğimizde bakın burada bire iki, bire iki, bire iki tam M noktasında karşı kıyıya çıkmış oluyoruz. Yani cevabımız da E seçeneği oluyor. Dördüncü sorudayız. Şekildeki yolda K ve L araçları sabit V K ve V L hızlarıyla hareket etmektedir. K aracından bakan bir gözlemcinin L aracını güneybatı yönünde gidiyormuş gibi gördüğüne göre V K bölü V L oranı nedir demiş. Formülümüzü yazalım. V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci. Gözlemcimiz kim? Altını çizdiğim gibi K aracından bakan gözlemci. Cismimiz de L. Yani V L eksi V K yapacağız. Ve e, bağıl hızda güneybatı yönünde çıkacak. Şimdi burada e, V K dediğimiz gözlemci iki boyutta hareket ediyor. V L tek boyutta. Yani bunun sadece yatay, V L'nin sadece yatay hız bileşeni varken V K'nın hem yatay hem düşeyi var. O zaman ben şöyle bir şey yapıyorum bakın. Buna beş V diyorum. Bileşenlerini rahat alabilmek için farklı bir değer de verebilirsiniz. Bunun yatayı üç V oluyor. Düşeyi dört V oluyor. Yani bu V K'nın iki boyutta hızı var. Öyle düşünelim. Ve şuradaki işlemi şimdi yapalım. L'nin hızı sola doğru V L. K'nın hız vektörünü de tersine çeviriyorum. Sağa doğru üç V'si vardı. Sola doğru üç V oldu. Bununla beraber topladım. Aşağı doğru da toplam dört V var. Şu şekilde de dört V. Ve ikisinin toplamı bağıl hızı verecek. Bağıl hız da güneybatı yönündeydi. Yani tam şu şekilde güneybatı yönünde olmalı. Ve güneybatı yönü demek aslında tam güney yönüyle batı yönü arasında kırk beşer derecelik açı yapması demek. O halde burası dört V ise buranın toplamı da dört V yapmalı. Yani V L'nin V kadar olması gerekiyor. V L V kadar ise bunu bulduysam artık V K'nın hızına da beş V demiştim. V K bölü V L de beş V bölü V'den beş çıktı. Cevabımız A seçeneği. Beşinci sorudayız. X nehrinde akıntı hızının büyüklüğü beş metre bölü saniyedir.
Hemen şöyle kenara bu nehri çizelim, oluşturalım. Bu X nehri olsun. Akıntı hızının büyüklüğü beş metre bölü saniyeymiş. Bir K yüzücüsü X nehrinde akıntı yönünde suya göre V büyüklüğünde hızla, akıntı yönünde suya göre V büyüklüğünde hızla dört saniye yüzdüğünde A kadar yer değiştiriyor. Bunun denklemini hemen altına oluşturalım. Diyelim ki X eşittir V çarpı T mantığında alınan mesafe A kadar, toplam hız V artı beş birim çarpı dört saniye yol aldı. Yani A dört V artı yirmi oldu. Bu böyle beklesin. Akıntı hızının iki metre bölü e, saniye olduğu Y nehrinde hemen onu da oluşturalım. Burası da Y nehri. Akıntı hızı iki metre bölü saniye. Akıntı ile aynı yönde suya göre V büyüklüğünde hızla on saniye yüzdüğünde iki A kadar yer değiştirmekte. Hemen bunun da denklemini oluşturalım. iki A gidilen mesafe, toplam hız V artı iki kadar çarpı on saniye. O zaman iki A'da ne olacak? onu dağıttığımda on V artı yirmi, hatta iki ile de sadeleştirelim. A eşittir beş V artı on olacak. Şimdi buradan da A'yı buldum. Üstten de A'yı buldum. Bu ikisini birbirine eşitleyelim. dört V artı yirmi eşittir beş V artı on. Buradan da V ne çıktı? on çıktı. on metre bölü saniyeymiş. A değerini de bulalım hatta. Onu yazdığım zaman buraya e, dört çarpı ondan kırk artı yirmiden altmış. A değeri de altmış metreymiş. Hatta bunu altta da yazıp sağlamasını yapabilirsiniz. Bakın elli artı ondan altmış çıkıyor A değeri. Peki soruya gelelim. L yüzücüsü X nehrinde yere göre iki V büyüklüğünde hızla hareket ederse, L yüzücüsü dediğimiz kim? Alttaki yüzücü. E, X nehrinde yani yukarıdaki nehirde iki V büyüklüğünde hızla hareket ederse. iki V büyüklüğü demek ne demek? V'yi on bulmuştuk. yirmi metre bölü saniye demek. Fakat burada dikkat edeceğimiz şey ne? E, yere göre. Yani akıntıyı tekrar beşe eklemeyeceğiz aslında. O zaman yirmi çarpı dokuz saniyeden yüz seksen metre yer değiştirmiş olur. Bu da kaç A'ya karşılık gelir? A'yı altmış bulmuştuk. üç A'ya karşılık gelir. Cevabımız C seçeneği. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Suya göre V X, V Y ve V Z hızları ile sabit hızla akan nehirde şekildeki gibi yüzen yüzücülerden X M'den, Y ve Z ise P'den karşı kıyıya çıkıyor. Buna göre yüzücülerin karşıya ulaşma süreleri nasıl sıralanır demiş. Burada hemen şöyle bir mantık düşünebiliriz. X M'den karşı kıyıya çıktığı için iki birim sürüklenmiş yatayda. Y P'den karşı kıyıya çıktığı için üç birim sürüklenmiş. Z de P'den karşı kıyıya çıktığı için bu da bir birim sürüklenmiş. Sürüklenme miktarı e, suda kalmayla doğru orantılıdır. Akıntıya maruz kalmayla doğru orantılıdır. O zaman en çok Y sürüklendiği için en fazla suda kalan da odur aslında.
Daha sonra X, daha sonra da Z'dir diyebiliriz. Yani cevabımız buradan B seçeneği oldu. Yedinci sorumuzdayız. İki yüzücü yüz yirmi metre genişliğindeki bir nehirde O noktasından suya göre on metre bölü saniye hızla şekildeki yönlerde yüzmeye başlıyor. Akıntı hızı üç metre bölü saniye. Yüzücülerin karşı kıyıya çıktıklarında aralarındaki uzaklığı sormuş. Hemen bileşenlerini ayıralım isterseniz. Şu yüzücünün yatayda ve düşeyde hız bileşenleri olacak. Ne diyeceğiz hemen? E, düşeydeki on çarpı sinüs elli üçten sekiz. Yatayı ise on çarpı kosinüs elli üçten altı diyeceğiz. Aynı şekilde diğerinin de düşeyi altı, yatayı sekiz olacak. otuz yedi derece açı yaptığı için. Şu bir numaralı yüzücü olsun. Şu da iki numaralı yüzücü olsun. Şimdi bir numaralı yüzücünün karşı kıyıya ulaşma süresine bakacak olursam D eşittir V düşey çarpı T yapıyordum. Nehir genişliği yüz yirmi metre. Bunun düşey hızı sekiz metre bölü saniye çarpı T'den on beş saniye suda kalıyor diyebilirim. Yataydaki sürüklenmesi için ne yazarım? Ee, sağa doğru üç metre bölü saniye akıntı var. Sola doğru altı metre bölü saniye hızı var. O zaman sola doğru üç metre bölü saniyelik bir hızı olacak. on beş saniye suda kaldı. O zaman kırk beş metre sürüklendi. Ne tarafa? Sol tarafa. Çünkü neden? Ee, yüzücünün yatay hızı daha büyük çıktı akıntıdan. Aslında sürüklendi de demeyelim. Akıntıya karşı koydu. Sola doğru kırk beş metre gitti diyebiliriz. İkinci yüzücü için bir denklem yazalım. D eşittir V düşey çarpı T. Nehir yüz yirmi metre. Düşey hızı altı metre bölü saniye çarpı T'den T buradan yirmi saniye oldu. Yani bu yüzücü de yirmi saniye suda kaldı. Yatayı için ne deriz bunun? X sürüklenme iki diyelim. E, yatay hızı sekiz. Aynı yönde akıntı da var üç. sekiz üç daha on bir çarpı yirmi saniye suda kaldı. O zaman bu da kendi hizasından iki yüz yirmi metre sağ tarafta karşı kıyıya çıktı. O zaman aralarındaki uzaklık da iki yüz yirmi ve kırk beş toplamından iki yüz altmış beş metre oldu. Cevabımız B seçeneği. sekizinci sorudayız. K noktasından şekildeki gibi suya göre V hızı ile yüzen bir sporcu T sürede karşı kıyıya ulaşıyor. T süresi hangilerinin değişmesinden etkilenir demiş. Basit de bir soru aslında ama önemli de bir soru. E, T süresi yani karşı kıyıya çıkma süresi neye bağlıydı? Nehir genişliği eşittir düşey hız çarpı zaman diyorduk. Yani nehir genişliğine bağlı ve yüzücünün düşey hızına bağlı. Şimdi baktığımızda nehrin genişliği üçüncü önermeye bağlı, akıntı hızına bağlı değil. E, düşey hız da bu teta açısına bağlı olduğu için teta açısına da bağlı yani. O zaman cevabımız da D seçeneği oldu. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Akıntı hızı V A olan bir nehirde suya göre V X, V Y ve V Z hızları ile aynı anda yüzmeye başlayan X, Y, Z yüzücülerinden önce Z, sonra X, en son Y karşı kıyıya ulaşmakta. Alfa büyük beta büyük teta olduğuna göre hangileri kesinlikle doğrudur denmiş.
Burada nehir genişliği hepsi için aynı. D eşittir V düşey çarpı T formülünü hepsi için uygulayalım. X yüzücüsü için nehir genişliği D kadar. E bunun düşey hızı V X çarpı sinüs alfa kadar. Çarpı T süre. Şimdi önce Z ulaştığı için mesela e, daha sonra X daha sonra e, Y olduğu için şöyle düşünelim. Bu mesela T sürede ulaştı, bu iki T sürede, bu üç T sürede ulaştı gibi düşünelim. O zaman buna iki T dedim. E, Y için yazalım aynı denklemi. D eşittir V Y çarpı sinüs beta çarpı Y de üç T sürede karşıya ulaştı demiştik. Z için yazarsak V Z çarpı sinüs teta çarpı Z de en erken ulaştığı için ona da T demiştik. Şimdi bunların hepsi T'ye eşit olduğu için bunları birbirine eşitleyebiliriz. Hatta yazarken de artık şuradaki T'leri görmeyerek yazıyorum. iki çarpı V X çarpı sinüs alfa eşittir üç çarpı V Y çarpı sinüs beta eşittir V Z çarpı sinüs teta. Açılar arasındaki bağıntıyı da biliyorum. Alfa büyük, beta büyük, teta. Hemen kenarda test ediyorum. Sinüste acaba açı büyüdükçe değer de büyüyor muydu? Sinüs otuz bir bölü iki iken sinüs altmış kök üç bölü iki. Demek ki açı büyüdükçe değer de büyüyor. Yani alfa en büyük açı olduğu için alfa değeri en büyük değer. O zaman şunun en küçük olması lazım. iki V X en küçük, sonra üç V Y, daha sonra da V Z. Şimdi artık yoruma geçebiliriz. Birinci önermeye baktığımda V Z V Y'den büyüktür diyor. V Z üç V Y'den bile büyük. V Y'den nasıl büyük olmasın? Birinci önerme kesinlikle doğru. ikiye bakıyorum. V X V Y'den büyüktür diyor. iki V X üç V Y'den küçük ama V X V Y arasında tam net bir şey söyleyemem. Ee, üçüncüye bakıyorum. V Z V X'ten büyük diyor. V Z iki V X'ten büyük. V X'ten yine hayli hayli büyüktür. bir ve üç kesinlikle doğrudur. Cevabımız C seçeneği. Ve burada son sorumuz. Akıntı hızı dört metre bölü saniye olan ırmakta suya göre hızları şekilde belirtilen yönlerde on metre bölü saniye olan X ve Y motorları harekete başlıyor. X karşı kıyıya O iki noktasından D kadar uzakta çıkıyor. Buna göre Y motorunun karşı kıyıya çıktığı noktanın O bire olan uzaklığı denmiş. X için hemen bileşenlerini ayırarak başlayalım işleme. Onun sinüs otuz yedisi altı metre bölü saniye, kosinüs otuz yedisi de sekiz metre bölü saniye oldu. Aynı şeyi Y yüzücüsü için yapıyorum. Düşeyi altı metre bölü saniye, yatayı ise sekiz metre bölü saniye. Şimdi bunların karşı kıyıya çıkma sürelerini bulalım. Nehir genişliğini vermemiş. Fakat biz değer verebiliriz. Yüzücünün düşey hızları zaten ikisi de altı. Nehir genişliği de altının katı olacak şekilde değer verebiliriz. Mesela ne olsun? yirmi dört metre olsun.
Yani her iki yüzücü de dört saniyede karşı kıyıya çıkacak. O halde X sağa doğru sekiz hızı var. Pardon, sola doğru. Sağa doğru dört metre bölü saniye akıntı var. O zaman X'in yataydaki net hızı sola doğru dört metre bölü saniye. E dört saniyede suda kalıyordu. dört çarpı dörtten on altı metre O ikinin solunda karşı kıyıya çıktı. Şurada on altı metre solda. Yani D dediği mesafe on altı oldu. Şimdi e, Y için bakalım. Bu da dört saniye suda kalıyordu. sekiz metre bölü saniye kendi hızı var yatayda. dört metre bölü saniye aynı yönde akıntı hızı var. sekiz dört daha on iki çarpı dörtten bu da O birin kırk sekiz metre sağında karşı kıyıya çıktı. O halde ne diyoruz? D'ye on altı dediysek e, bu da kırk sekiz metre yani üç D kadar oldu. Cevabımız C seçeneği oldu. Bu soruyla birlikte bu videonun sonuna gelmiş olduk. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.